Bu taraftan gidelim, gelin. Saklanın. Tamam, burada güvende sayılırız efendim.
Yok arkadaş, ben böyle korkak fare gibi saklanacak adam değilim. Ben çıkıyorum. Bana bir şey yapamazlar.
Durun. Sakın bunu yapmayın.
Arayın. Her tarafı iyice arayın.
Birileri geliyor.
Bakılmadık hiçbir yer kalmasın. Burada ne var?
Burası depo efendim.
Burada bir şey yok amirim.
Tamam, devam edelim.
Baş üstüne.
Tamam. Gittiler.
Ya avukat efendi, madem Kürşat'la Gülsüm'ü almaya geldiler, madem ki o iki tane yılanın başının peşindeler, biz niye saklanıyoruz? Biz niye kendimizi o soysuzlara eş sayıyoruz anlamıyorum ki. Ya gelirler, her yerlere bakarlar, bulurlarsa alır götürürler, bulamazlarsa elleri boş dönerler. Benimle ne işler olur ki?
Sizi sorgu için bile almaları çok riskli efendim. Ne olur biraz sabırlı olun. Ne olur biraz zaman verin bize.
Ya ne için sabırlı olacağım avukat? Kim için sabırlı olacağım? Benim kime ne kusurum olmuş ki? Kime ne zarar vermişim ki alacaklar beni içeri?
Belki siz bir kusur işlemediniz ama zamanında amcanız Hasan Bey bu şirketi kullanarak çok kusur işledi efendim.
Devam et, devam et.
Galiba size bu şirkette ne tür işler yapıldığını anlatmanın zamanı geldi efendim.
Şöyle bir adam daha çıkıp gelse bu ülkede ne kadar çok şey değişirdi biliyor musunuz çocuklar?
Bence yanılıyorsunuz başkomiserim.
Yanılıyor muyum?
Evet, çünkü Atatürk büyük nutkunda bir kurtarıcı beklemeyin diyor. İşler zorlaştığında, yani durum kötüye gittiğinde işleri düzeltmek için gerekli gücü kendi içinizde, kendi kanınızda arayın diyor. Yani kurtarıcı beklemeyi bir çeşit acizlik, bir çeşit tembellik sayıyor.
O kadar doğru söylemiş ki. Ama bunu herkese hatırlatmak gerekiyor galiba.
Geldik şef.
Galiba komiserim.
Geçin oturun.
Şef, içimden bir ses bize çok önemli açıklamalarda bulunacağını söylüyor. Yanılıyor muyum?
Yanılmıyorsun. Al şuna bir göz at.
Bu ne şef?
Kralın günlüğü.
Kralın günlüğü mü?
Bu tarafa.
Başüstüne efendim.
Siz de şu tarafa gidin.
Tamam.
Sakin ol. Sakın onları içeri alma, tamam mı? Ha? Yoksa beynini uçurur.
Her tarafa bakın.
Sakın içeri alma, gülümse.
Biz de içeri kontrol edelim. Amca merhaba.
Merhaba.
Buradan uzun saçlı, top sakallı, deri ceketli birisi geçti mi?
Yo, hiç görmedim.
Birini kovalıyoruz, şantiyeye girdi. Sonra birden kayboldu da. Sen yabancı birini gördün mü?
Yok, yok görmedim.
Kaybettik adamı.
Amirim koşmaktan boğazım kurudu. Biraz su içebilir miyim?
İç.
Tabii, buyurun.
Eğer şüpheli birini görürseniz lütfen 155'e haber verin.
Tabii efendim, ararım.
Dönüyoruz.
Aferin. Aferin, aferin. Gel buraya. Gel buraya, gel. Gel buraya. Aferin. Bu yaptığın iyiliği hiçbir zaman unutmayacağım. Akıllı adammışsın. Beni hiç görmedin, tamam mı? Ha?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.